Mutlu günler, iyi haftalar sevgili seyirciler. Yeni bir spor gündemiyle karşınızdayız. Bugün de spor gündeminde kickboksa öncelik vereceğiz değerli izleyiciler. Ee, bildiğiniz gibi yaklaşık bir hafta önce İzmir'de e, Türkiye Gençler ve Büyükler Kickboks Şampiyonası başladı. Dolu dolu kickboks günleri yaşandı altı gün boyunca İzmir'de e, ve e, bu spora gönül verenler, bu sporu sevenler, genel spor severler e, Halkapınar Spor Salonu'nda devam eden mücadelelerde heyecan dolu dakikalar, günler yaşadılar. Yavaş yavaş e, şampiyonanın sonuna geliyoruz. Bu şampiyona nasıl devam ediyor bunu konuşacağız ilk olarak. E, Sayın Salim Kayıcı bizlerle birlikte, Dünya ve Türkiye Kickboks Federasyonu Başkanı. Sayın Kayıcı hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, teşekkürler.
E, yaklaşık altı gün önce turnuvanın açılış gününde birlikteydik.
Evet.
Neler olacak, neler yapılacak turnuvada bunları konuşmuştuk.
Evet.
altıncı gününe geldik.
Evet.
üç Haziran günü de artık turnuva tamamlanacak.
Evet.
Nasıl bir altı gün geçirdik İzmir'de kickboks şampiyonasında, Türkiye şampiyonasında?
Vallahi dolu dolu bir kickboks şöleni geçirdik. Halkımız da e, elinden geldiği kadar gelmeye çalıştı. Tabii biliyorsunuz ülkemizde de bir seçim heyecanı var.
Evet.
Hem gerek seçim heyecanı olsun, gerekse halk e, hafta içerisinde müsabakalarımız olduğu için gelebilen e, vatandaşlarımız geldi ve seyrettiler. Tabii bugün altıncı günün e, müsabaka açısından son saatleri, akşama doğru da zaten bitecek ve e, yine salı ve çarşamba günü olmak kaydıyla en son ayın üçü Haziran akşamı da bitecek müsabakalarımız. İlk iki gün sizin de bildiğiniz üzere K bir Rus müsabakaları yapıldı. K birde derece alan sporcularımız, ilk dört dereceye giren sporcularımızın madalya törenleri yapıldı. Hmm. Ve çok iyi K bir müsabakaları geçti. Ve bundan iki gün evvel de yine low kick müsabakalarımız devam etti. Low kick müsabakalarımızın da dün e, yine bildiğiniz gibi madalya törenleri vardı. Madalya törenleri de bitti. Hmm. Ve şu saatten itibaren artık full kontak büyük erkeklerin müsabakaları da bugün finallerde bitmek üzere. Ve akşam da artık madalyaları takılacak. Tabii daha sonra da salı ve çarşamba günleri de gençlerin full kontak müsabakası yapılacak. Çok kaliteli müsabakalarımız geçti değişik branşlarımızda. Şu anda da çok umut verici madalya alabileceğimizi düşünüyorum ki teknikteki olan arkadaşlarımıza gerek ilgili koordinatör, koordinatör arkadaşlarımız ile teknik kurullarla görüşmeler yapmış olduğumuz görüşmede neticesinde e, sporcularımızın çok kaliteli ve kendilerini geliştirmiş olduğu ve çok iyi kondisyona sahip olduklarını hmm. ve en önemlisi Türkiye Şampiyonası'na çalışarak geldiklerini söylediler. Bu da tabii önümüzdeki süreç içerisindeki olan gerek Avrupa ve gerekse Dünya Şampiyonası için bizim için çok önemli.
Tabii e, bu şampiyonada, bu turnuvada e, milli takımlara da sporcular seçileceği için tüm sporcuların hazırlıklı olarak gelmesi, e, mevcut kapasitelerinin üzerine, performanslarının üzerine koyarak gelmesi bir federasyon başkanı olarak sizi de mutlu etmiştir herhalde, memnun etmiştir herhalde.
Evet, tabii. Tabii. Evet, evet. Evet, evet. Tabii şöyle söyleyeyim, yani şimdi bazı sporcu kardeşlerimiz şunu yapıyorlar, bazı hatalara düşüyorlar.
Yani mesela çok iyi sporcu arkadaşlarımız, yani kendisini teknik açısından açıdan çok geliştirmiş arkadaşlarımız şampiyon oluyorlar. Mesela her yıl üst üste veyahut da birkaç yıl olduğu zaman bazı arkadaşlarımız rehavete düşüyor. Diyor ki, zannediyor ki yani her sene olabileceğini düşünüyor. Çalışmazsanız olamazsınız.
Tabii.
Tabii ki çalışırsanız e, başarabilirsiniz ama çalışmadan hiçbir şekilde bu şekilde olmaz. Ve tabii profesyonellik şu saatten sonra başlıyor. Yani profesyonellik derken profesyonel kickboks açısından demiyorum. Bir sporcunun profesyonelliği.
Tabii.
Türkiye şampiyonası bittiği andan itibaren artık önümüzdeki şampiyona dünya şampiyonasıdır. Dünya şampiyonasına hakikaten bir sporcu kardeşimiz hazırlanmak istiyorsa milli takım kamplarından önce mutlaka günü gününe antrenman yapması lazım. E, gerekli yerde gerekli şekilde çalışması lazım. Veyahut da gerekli zaman dört saat veyahut da altı saat antrenman yapması gerekir. Artık onu da antrenör arkadaşlarımızın e, kontrol altında yapacaktır. Ama mutlaka çalışarak gelmeleri lazım.
Tabii yetenek, yetenek bir elmas gibidir aslında ama e, işlenmediği sürece pek bir anlam ifade etmez.
Asıl rehavet zamanı bu zaman. Tabii. İşleyebilirsin. Aynen. Aynen. Aynen öyle. Aynen.
E, peki e, milli takım hocalarıyla bu süreçte görüşme imkanınız oldu mu? Onlar da herhalde memnunlar mı? Seçimler yapıldı mı? E, milli takım konusunda ne gibi gelişmeler yaşanıyor?
Şimdi biliyorsunuz K bir olsun, low kick olsun ve full contact branşlarının ve tabii gençler full contact ve diğer Isparta'daki yapılacak olan yirmi iki otuz Temmuz tarihleri arasında Türkiye'de Türkiye Şampiyonası var. İkinci bir Türkiye Şampiyonası. O da teknik anlamda tatami sporlarını kapsayan bir Türkiye Şampiyonası. Ancak buradaki biz teknik heyetimizle görüştük. Zaten teknik heyetimizde bulunan arkadaşlarımızın hepsi milli takım antrenörü. Ayrı ayrı görüşmeler yaptık. Arkadaşlarımız gerekli notları aldıklarını söylediler. Bazı bilgileri de bize, bizlere verdiler. Arkadaşlarımızın yeterli olup olmadıkları ile ilgili veyahut da e, şimdi bazı zaman bizlerde şöyle bir şey vardır. Erken final vardır. Yani sporcular finalde karşılaşacaklarına belki ilk turda birbirine e, düşebiliyorlar veyahut da ikinci turda düşebiliyorlar. Bunlarla ilgili bilgiler verdiler. Ama e, teknik heyetteki arkadaşlarımız, koordinatör arkadaşlarımız da bu gelişmelerden son derece memnunlar.
Hı. E, şimdi e, bir takım branşlar da var e, kickboks içinde.
Evet.
E, az önce siz de saydınız.
Evet. Evet.
E, işte rules olsun, low kick olsun, full contact olsun.
Evet.
E, bunları biraz daha açalım mı Sayın Başkanım? Yani e, ekran başında olup da bizleri izleyip de e, kickboksla ilgili çok bilgisi olmayan izleyicilerimiz de olabilir.
Tabii.
Onları da biraz daha bilgilendirelim istiyorum.
Evet. Tabii şimdi bizde daha önce de söylemiş olduğum gibi iki kategori var. Bunlardan bir tanesi amatör branş, bir tanesi profesyonel branş. Federasyonumuz çerçevesinin bünyesinde kontrol altında iki, iki branşta kategoride yapılmakta. Bazı kanallarda yapılan bütün profesyonel müsabakalarda olmak kaydıyla bütün kontrolü federasyonumuz bünyesinde, hakemlerimiz federasyonumuzun hakemleri, federasyon temsilcilerimizin gözlemleri içerisinde yapılan müsabakalar. Bunlar profesyonel kickboks müsabakaları. Bir de tabii sizin de bildiğiniz gibi e, amatör kickboks var. Burada da amatör kickboks'tan Türkiye Şampiyonası'nı yapıyoruz. E, tabii bizde amatör kickboksta yedi tane branşımız var. Bunlardan bir tanesi point fighting, light contact, e, kick light e, ve burada Türkiye Şampiyonası yapılan e, branşlarımız full contact, low kick ve e, K bir rules. Ancak bunun yanı sıra ise bir branşımız yoktu Türkiye'de. Müzikli form e, branşımız yoktu. Onu da bu yıl Şubat ayı içerisinde yaklaşık bin antrenör arkadaşımızın katıldığı Tabii hakem arkadaşlarımızın da bulunduğu bir hakem antrenör gelişim semineri yaptık Şubat ayında. Yurt dışından Dünya Federasyonu'ndan hocalarımızı getirdik. Müzikli forum müsabakalarını artık başlatacağız. Tabii point fighting müsabakaları değme ile yapılan, çok hafif temasla yapılan müsabakalar. Hı. Tabii bunların genel kuralları bütün kickboks kurallarını içeren kurallardır. Burada gerek yumruk gerek ise tekme vuruşlarının puanlaması hep diğer branşlara göre hep aynıdır. Ancak burada hiçbir sert vuruşa yer veremezsiniz. Light contact, light contact yine aynı şekilde gerek gençlerde, miniklerde, büyüklerde yapılan branşlardır. Tabii point fighting'de hem gençlerde hem miniklerde hem büyüklerde yapılır. Light contact müsabakalarında da birazcık vuruş seviyesini artırabilirsiniz. İkişer dakikadan üç round yapılır. Aynı şekilde point fighting'de de aynı. Full contact tam temaslı bir vuruştur. Tabii tam temas derken bunu sadece gençler ve büyükler müsabakaları olarak yap- yapıyoruz. Hmm. Diğer minikler ve yıldızlar şampiyonlarında yapmıyoruz. Ee, tabii tam temastır ancak K bir ve low kick'ten ayrılan farklı vuruşları da vardır. Low kick ve K bir branşları birbirine benzer ancak K bir e, vuruşu ve low kick, low kick, K bir ve low kick müsabakalarında benzer bazı vuruşlar vardır. La, mesela low kick ama K birde ekstradan sadece bir diz vuruşu vardır. Bunun da puanı bir puandır. Ancak bunun da çeşitli kuralları var. Yani her zaman bunu tutup vuramazsınız. Onun da belli çeşitli kurallar çerçevesinde yapılan müsabakalardır.
Evet. E, şimdi bu arada arkadaşlarım da ekrana verdiler. E, az önce bir müsabaka vardı ama e, mesela bu hangi branşta yapılan bir müsabaka onu soracaktım size ama şu anda e, sporcular birbirlerinden ayrılmış durumdalar.
Evet. Bu müsabaka low kick müsabakası. Tabii giyimlerinden ve kullanmış oldukları malzemelerinden hemen çıkartabiliyoruz.
Hı hı.
Ama çok iyi müsabakalar geçti. Yaklaşık iki bin beş yüz tane sporcunun katılmış olduğu, devamlı bir şekilde sirkülasyonun sağlanan bir şekilde müsabakalarımız geçti ve halen de devam etmekte.
Hı.
Ben burada e, hakem, hakem arkadaşlarınıza yapmış oldukları görevden dolayı da ben teşekkür etmek istiyorum.
Hı.
Gerekse antrenör arkadaşlarımız da hakikaten fedakarlık isteyen bir şey ama tam müsabakalarımızı zamanı zamanında bitirdik. Burada İzmir'de e, Türkiye Şampiyonası'na ilk defa bir yenilik getirdik.
Nedir o?
Bu yenilik de şöyle bir şey, artık biz bunu, e, bunda burayı biz pilot bölge seçmiştik.
Evet.
Artık sporcu kardeşlerimiz hangi saatte, ne zaman müsabakaya çıkacaklarıyla ilgili bilgileri artık tamamen alabiliyorlar. Yani ben daha önceden örnek veriyorum müsabakaya giriyorum. Müsabaka hangi saatte benim müsabakamın çıkacağını biz bilmiyorduk. Ancak biz burada artık bir saat sistemi getirdik. Saat sisteminde sporcu kardeşlerimiz örnek veriyorum yarım saat önce haberleri oluyor ve buna göre de kendileri takip ediyor, maçlara çıkabiliyor. Bu da artık sporcularımızın gerek işte strese girmeme açısından, gerekse hazırlanma açısından çok bir şekilde iyi bir fonksiyon haline getiriyor.
Her şey planlı programlı, daha derli toplu bir e, turnuva izliyoruz yani e, bu sene İzmir'de.
Evet, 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 aynen, aynen öyle.
Peki e, ilgi nasıldı başkanım?
İzmirli spor severlerin ilgisi Halkapınar Spor Salonu'nda e, beklediğiniz ilgiyle karşılaştınız mı?
Valla açıkçası beklediğimiz bir ilgiyle karşılaşmadık. Ancak tabii kickboks e, sporunu sevenler veyahut da yapan, e, yapan vatandaşlarımız geldi. Veyahut da yapan kardeşlerimiz geldi. Gönül ister ki bizim e, ülkemizde spor gündemi oluştursun. Spor şu, şu anda gündemi oluşturmuyor. Tabii biz bundan tabii müzdaribiz. Tabii sadece biz branş olarak değil, diğer branşlar da aynı. Gönül ister ki seyretme olasılığı oranı çok fazla yüksek olsun.
Hmm.
Dünyada yüksek. Ama tabii günümüzün şartları, ekonomik şartlar ki e, biliyorsunuz bizim girişlerimiz ücretsiz.
Evet.
E, salonumuz dolu olsun ama olmadı ama gelenlere de teşekkür ederiz. Bazı vatandaşlarımız e, kendi televizyondan seyrediyorlar veyahut da canlı yayından seyrediyorlar. Bir şekilde internetten seyrediyorlar ama bu bile kazançtır bizim için.
Peki şu anda ekranda olan e, hangi branş Sayın Başkan?
Bu, tabii bu an bu da aynı şekilde low kick branşı.
Onunla ilgili de bilgi verirseniz.
Evet, görüyorsunuz bunlar vurulan e, tekmeler low kick tekmeleri.
Bunlar gençlerde büyükler mi?
Bunlar büyükler. Evet, gerek K bir gerek low kick'te gençler müsabakalarımız yok. Sadece ve sadece full kontağın gençleri var.
Hmm. Evet, bu tekmeler sadece bu branşta olan tekmeler.
Evet. Evet, evet, evet.
Tabii yüzlerce de maç yapıldı turnuva boyunca, değil mi?
Ee, iki bin beş yüz sporcu vardı.
iki bin beş yüz sporcu vardı.
Ben size şöyle söyleyeyim. K bir müsabakasında bir günde iki yüz yedi tane maçın olduğunu söylemiştim hatırlarsanız.
Evet.
Devamlı şekilde de sirküle ediliyor. Yani tam, tahmin ediyorum iki bine yakın maç olduğunu düşünüyorum.
Evet. Kaç maç kaldı tahmini olarak?
Vallahi onu bilemiyorum. Şu yönden bilemiyorum. Bugün full kontak müsabakalarının öğleden sonra finalleri var. Gençlerin bugün tartıları başladı. Yarından itibaren gençlerin full kontak müsabakaları başlayacak. Bilemiyorum dememin sebebi şu.
Hı.
Yarın e, tartıya girecek çocuklarımızın, e, pardon bugün tartıya girecek çocuklarımızın kaç kişi olduğunu bilmediğimiz için rakamsal anlamda bir şey söylemem yanlış olur.
O süreç nedir? Tartıya girme süreci dediğiniz?
Tartıya girme sürecimiz çocuklarımız hangi e, kilolarda müsabakada iştirak edeceklerse Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü'nden onay listelerini getirirler ve e, tartı sabah saat dokuzda başlar.
Hı.
Öğleden sonra saat ikide biter. Artık katılacak sporcularımızın hepsi kuşak tartıları yapılır, kontrolleri yapılır.
Hı.
Ondan sonra da artık üç yüz kişi, beş yüz kişi kaç kişi ise ona göre de maç sayısı ortaya çıkar.
Evet. E, bilmeyenler için bir kez daha bahsedelim istiyorum başkanım.
Evet.
Şimdi önümüzdeki dönemde bir Avrupa Şampiyonası var. Bir Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyoruz.
Evet, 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 evet,
Siz aynı zamanda Dünya Kickboks Federasyonu'nda başkanısınız.
evet, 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 evet.
Bu uluslararası şampiyonalarla ilgili de yine biraz daha bilgi verelim.
Daha önce bizim programımızı izlememiş olan izleyicilerimize bilgilensin istiyorum.
Hı hı. Evet. Şimdi biliyorsunuz on sekiz Mart'ta ben Dünya Başkanı olarak seçildim. Evet. Ondan sonra yapmış olduğumuz faaliyetlerden bir tanesi artık her yıl yapılacak olan Uluslararası Open Kickbox Şampiyonası Türkiye'de yapılacak. Biz bunun İngilizcesini söylersek International Turkish Open. Artık bizim Türkiye'de bir eksiğimiz vardı. Bu eksiğimizi giderdik. Her yıl aynı tarihte ve aynı yerde yapılmak üzere artık bir uluslararası kickbox şampiyonası yapıyoruz. Türkiye'ye has.
Hı.
Ancak bütün dünyadan davetlerimiz gelecek. Gelecek yıldan itibaren başlayacak iki bin on altıdan. iki bin on altının yine Avrupa Şampiyonası'nı Türkiye'ye aldık. Bunu büyük bir ihtimalle İzmir'e vermeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Tabii bunu gerek Avrupa gerek dünyanın yönetim kurulundaki arkadaşlarımız gelecek. Burada gerekli incelemeleri yaptıktan sonra uygun görüldüğü takdirde buraya vermeyi düşüneceğiz, düşünüyoruz. İzmir'e vermeyi düşünüyoruz. Ki İzmir'i biz biliyorsunuz pilot bölge seçmiştik.
Evet.
Ee, üçüncü bir e, aktif haline getirdiğimiz yine iki bin on yedi yılında yapacağımız Dünya Kickboks Şampiyonası'nda bunu Antalya'da yapacağız. Ve onu da Türkiye'ye aldık. Ülkemize ve spor severlerine hayırlı olsun demek istiyorum.
Hı hı.
E, yani yapacağımız faaliyetler bunlar. E, tabii dünyada yaptığımız bazı faaliyetler var. Dünya açısından da.
Hı hı.
Bizim en büyük eksiğimiz Uluslararası Olimpiyat Komitesi tarafından tanınmak. E, bununla ilgili I O C Başkanı, yani Uluslararası Olimpiyat Komitesi Başkanı ile görüştüm. mister Thomas Bach'la, Sayın Bach'la. E, bize öncelikle tebrik etti ve kickboksa e, hoşlandığını ve desteklerinin olduğunu söyledi. Aynı şekilde Marius Wieser, e, Sport Accord Convention'ın başkanı, tabii o da şu anda dün itibariyle görevini bıraktığını söyledi. E, söylenildi e, ve bize de bir resmi yazı geldi. İstifa etmiş galiba görevinden. Kendisine de spor hayatında başarılar dilerim. Kendisi de Dünya Judo Federasyon Başkanı'dır aynı zamanda. E, kendisi de yine desteklerini göster söyledi bize. E, I O C tarafından kickboksun tanınmasıyla ilgili. Asya Olimpiyat Komitesi Başkanımızla Şeyh, Şeyh Ahmet El, El Sabah'la görüştüm. Kendisi e, bize ekselansları aynı şekilde kickboksa destek göstereceğini, tanınması gerektiğiyle ilgili gerekli destekleri söyledi. Bunun yanı sıra ise farklı faaliyetlerimiz de var. Yani e, kickboksun üniversite oyunlara girmesiyle ilgili bir çalışmamız oldu. Gerek üniversite, Dünya Üniversiteleri Başkanı ve Genel Sekreterle görüştüm. Ne yapılmasıyla gerektiğiyle ilgili e, gerekli e, dokümantasyon veyahut da başvuruların ne şekilde yapılacağı, şartların ne olduğuyla ilgili inşallah onunla ilgili de çalışmalarımız var. E, bunun yanı sıra iki faaliyetimiz daha var. E, Kickboksu Akdeniz oyunlarını aldırmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili de gerekli yasalar, yasal prosedürleri başlattık.
Hı hı.
E, bir son projemiz ise Dünya Askeri Oyunlarına girmek. Bununla ilgili de e, ülkemizin Genelkurmay Başkanlığı harekete geçti.
Hı hı.
Dünya Askeri Oyunlarının yapılmasıyla ilgili, kickboksun olmasıyla ilgili gerekli resmi yazışmalar yaptı. Aynı zamanda Dünya Federasyonu'nda yazı yazdı. Dünya Sisim e, Askeri Oyunlar Başka, Başkanlığı'nda, Federasyonu'nda yazı yazıldı.
Hı hı.
İnşallah tabii bunlar belli süreç içerisinde yapılacak işler. Yani bunu bir günde yapmanız mümkün değil.
Tabii ki, tabii ki.
Ancak e, ben e, bu başkan olarak geldiğimden bu tarafa üç ay gibi kısa bir sürede e, yönetim kurulundaki arkadaşlarla birlikte hızlı bir şekilde çalışmaya devam ettik ve devam ediyoruz. Bunlarla ilgili gerekli talimatları da verdik. İnşallah bunları da başaracağız diye düşünüyorum.
Evet, kickboks anlamında sadece İzmir'de değil, Türkiye'de bir e, gelişim, bir atılım söz konusu.
Evet.
Özellikle sizin başkanlığınız döneminde başlayan da bir e, gelişmeden bahsedebiliriz.
Evet, evet. Evet.
E, çok fazla e, uluslararası e, turnuvaların da Türkiye'ye taşınması anlamında çok fazla çalışmalarınız var.
Evet. Evet.
E, tabii burada e, Dünya Kickboks Federasyonu Başkanı olmanızın da e, son derece önemi var diye düşünüyorum.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Bu açıdan e, ülkemizin bu spor dalında e, son derece e, şanslı olduğunu düşünüyorum.